Biliyorsunuz emekli maaşının sadece kök e, maaşa zam yapıldı yüzde yirmi beş oranında.
Yüzde yirmi beş.
E, en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz. Hani öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz ne kadar maaş alıyorsunuz emekli maaşı?
Benim kök maaşım altı bin beş yüz liraydı. Zam geldikten sonra sekiz bin yüz yirmi lira civarında oldu.
Hı hı. Peki İstanbul'da yaşıyorsunuz. Nasıl geçiniyorsunuz?
Geçim İstanbul'da oldukça zor. Ee, şu anda çocuklarım olmasa geçim diye bir şey olmaz. Evim de kira çünkü.
Hı hı.
Şu anda dört bin lira kira veriyorum. Ee, dört bin liradan geriye de dört bin lira kalıyor. Şimdi çocuklarım yardım etmese ben geçinebilir miyim? Mümkün mü bu? Bir ekmek oldu sekiz lira. Yani et desen sekiz yüz, şey, üç yüz elli dört yüz lira. Nasıl alacağız biz onları? Mümkün değil. Çocuklarım yardım ediyor açıkçası.
Peki öncesinde e, böyle hobileriniz var mıydı? Varsa bunlardan feragat ettiniz mi?
Şimdi aldığım maaşla hobi yaratmak e, çok zor. E, yoktu yani öyle hobilerim. Anca bir şu anda mesela ben dernek vardır, bir derneğe giderim. Orada arkadaşlarla işte sohbet ederiz, oyun oynarız. E, çay oldu beş lira. Şimdi orada da oyunu da bıraktım. Balığa gidiyorum akşamları. Başka da yapacak bir şey yok. O balık tutma e, zevki bile pahalı oldu. Niye derseniz, şimdi bir olta alacaksınız, e, misina şeydi oltalar. E onlar bile on beş yirmi lira oldu. E şimdi on beş yirmi o da pahalı bir spor olmaya başladı artık yani.
Peki mesela market alışverişi de artık çok zor.
Hı hı.
Yani sürekli devamlı olarak e, temel ihtiyaçlara, temel gıdalara sürekli zam geliyor.
Evet. Aynen.
En son ne zaman market alışverişi yaptınız, yaptıysanız ne kadar harcadınız?
Şimdi dediğim gibi e, biz çocuklar olmasa ayakta duramayız. Çocuklarımız alışveriş yapıyor, getiriyorlar bize. Biz yani kendimiz gidip almıyoruz.
Peki çalışıyor musunuz şu an emekli olarak?
Şu an çalışmıyorum.
Daha öncesinde emekliyken çalıştınız mı peki?
Emeklilikten sonra çalışıyordum, taksicilik yaptım. E sonra bel fıtığına yakalandım. Bel fıtığından dolayı da şimdi hem yaş da geldi, taksiciliği de bıraktım, boştayım yani şu an.
Peki e, hani İstanbul'da nasıl geçindiğinizi de söyledik. Hani aslen nereliydiniz siz acaba?
Giresun Göredeliyim.
Dönmeyi düşünüyor musunuz?
Şimdi dönmeyi düşünüyorum ama oradaki yerler bizi doyuracak şekilde değil. Orada evimiz de yok. Yani babadan kalma bir, dededen kalma bir ev var. E, o da derme çatma bir ev. Orada da oturulacak gibi değil. Yani e, ben gitmek istesem hanım gitmek istemez. Çoluk çocuk bu taraflarda. E, dolayısıyla İstanbul'da yaşamak durumunda kalıyoruz.
Yani aslında biraz da buraya mahkum kaldınız.
Mahkum kaldık yani.
Peki emekliler bir yandan da şey diyorlar, hani biz evlere kapandık, hiçbir şey yapamıyoruz artık, geçinemiyoruz.
Haklılar.
Hani siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz veya neler eklemek istersiniz?
Vallahi şimdi hani İlacı olan ilk önce kendi şeyini düzeltir ama yok öyle bir şey. Ben de mecburiyetten şurada on adım ileride derneğe gidiyorum dedim ya. O da iki günde, üç günde bir gidiyorum artık. Yani evden dışarı çıkmıyoruz artık yani. Bir şey yapamıyorsun. Yol parası biliyorsunuz ne hallere geldi. E gitseniz dışarı çıkar, çıksanız en ufak yüz elli iki yüz lira harcayacaksınız. Yani zor. Çıkamıyoruz bir tarafa yani.
Peki en son ne zaman tatile gittiniz ayıptır sorması?
<laughs> En son tatile bir herhalde bir on on beş sene oldu. Ondan sonra hiç gitmedik tatile yani.
Uzun zaman. Hiç gitmediniz.
E, tatile para ayıramazsın ki. Yani diyelim ki Şile'ye gitmeye kalksanız en yakın yere. E, orada da kalacak yeriniz olması lazım. E, oraya hadi motellerde kalsan para lazım. E, dolayısıyla gidemiyorsun oralara da. Yani dediğim gibi on on beş sene önce falan gidiyorduk.
Peki hani şimdi konuştuk, market alışverişinde çocuklarınızın yardımcı olduğunu söylediniz, maaşınızın düşük olduğunu söylediniz, hani tatile çok uzun süredir çıkmadığınızı söylediniz.
Evet.
Bunları nasıl değerlendirirsiniz, bu yaşadıklarınızı?
Valla gönül ister ki bir Avrupalı gibi olalım. Hani emekli maaşımız yetsin. Biz de bu yaştan sonra, ben altmış altı yaşındayım. E şimdi bu yaştan sonra da gidelim işte bir yerlerde ufak da olsa bir on günlük tatilimizi yapalım gelelim. Ama imkanlar el vermiyor. Şimdi her şeyi güzelce e, uyguluyorlar tabii ki. Mazotu, e, benzini Avrupa'ya uyarlıyorlar. Ama nedense ücretleri hiç Avrupa'ya uyarlamıyorlar yani. Bu nedendir yani. Ezilmemizi mi istiyorlar? Yani eziyorlar da zaten. Başarıyorlar bunu. Yapacak da bir şey yok. Biz sadece oyumuzu veriyoruz. Geri kalan da bekliyoruz.
Peki bu zamlar ve bayramlarda verdikleri ikramiyeler sizce yeterli mi?
Vallahi şimdi şöyle düşünelim. Ee, bizim maaşımıza zaten dokunmuyorlar. İlk verilen zamlarda, yani bayram paralarında hani havadan gelen bir para gibi on lira da olsa, yüz lira da olsa, bin lira da olsa tabii sevindiriciydi. Ama sonraki yapılan zamlar hiçbir şeye etki etmedi. Yani aldığın, şimdi çocuklar bile elli yüz lira, iki yüz lira verdiğin zaman suratını büküyorlar yani bayramlarda. E şimdi bize verdikleri iki bin lirayla ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapamazsınız yani. Aynı duruyor. Artıcı arttıracağız dediler, öyle kaldı. Yani sonuçta mağdur olan yine biz oluyoruz. Ha hakkımız mıydı? Hiç vermeselerdi bunların sözünü etmezdik. Ama maaşımıza biraz dokunsalardı daha iyi olurdu. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum bu konuda da. Yani gücü olan gücünü kullanıyor. Bizleri ezmeye devam ediyor. Yapacak bir şey yok.
Peki ay sonunu getirebiliyor musunuz?
<laughs> Ay sonu. Ay sonunu Bizim şöyle diyelim, maaşı veriyorsun, işte hanım harcamaları yapar. on beş gün sonra hani çok zor. Parasız kalmak çok zor. Ben harçlığımı bile çocuklarımdan alıyorum. İstemek çok zor bir defa. Yani bunca zaman çalışan birisi olarak gidip çocuğundan elli yüz lira istemek çok ağrıma gidiyor yani. Yani zor. Bir on beş günde biz tükeniyoruz zaten.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı bu konuya ilişkin?
Vallahi çok şey söylemek isterim. Ama hepsi sözde kalıyor. Bir de sinirleniyorum. Oyları veriyoruz. Bu her parti için aynı geçerli. Verdikten sonra halk ne durumda, memur ne durumda, emekli ne durumda diye bakan kimse yok. Yani artık biz onlar için hiçbir şeyiz oyu verdikten sonra. Kimse bizle ilgilenen yok. Ha, yükünü alan zaten tutmuş gidiyor. Gerisi benimle ilgilendirmez diyor, öyle gidiyorlar. Yazık. Bu Türkiye'yi bu hale getirdiler. Sevinsinler kendileri. Biz geldik gidiyoruz. Ama çoluk çocuğumuz için de üzülüyorum açıkçası.
Yani evin olmazsa İstanbul'da yaşamak imkansız. Şu an ev kendimin ama kentsel dönüşüme gitti. Oğlumun yanında kalıyorum. Kiraya çıkacak. Yani ne kendi maaşım yeter ne de e, oğlum çalışıyor asgari ücret. Onunla birlikte versek bu mahallede kirayı ödeyemeyiz. Biz ne yiyeceğiz? Hiçbir şey. Yani çok zor. Gidiyorsun, eskiden yüz liraya bir şeyler alıyordun, bayağı bir poşeti dolduruyordun. Şimdi dört yüz lira beş yüz lirayla dolduramıyorsun. İmkansız yani. Emeklinin durumu. Zaten iyi para kazansam niye çalışayım? Burada gelip terzilik yapayım. Ben altmış bir yaşına geldim. Emekli oldum. Maaşım yetse niye ben çalışayım? Mesela evim kentsel dönüşüme gitti. Kiralık ev bulamadım. Eğer bulabilseydim ödeyemeyecektim yani. Benim için tam bir dram olacaktı. Oğlumun yanına gittim. Oğlumla birlikte yaşıyoruz yani. Kira parası vermeden. Onun maaşı, bizim maaşımız, üçümüzün maaşı birleşerek geçinmeye çalışıyoruz. Yoksa gerçekten çok zor. Çok dram olurdu yani. Kiraya çıkmış olsaydım geçinemezdik. Kazandığın parayı diyelim kiraya verdin. Ne yiyeceksin, ne içeceksin, faturanı nasıl ödeyeceksin? Biz yetirmeye çalışıyoruz yani. İstediğin gibi, yani bizim hakkımız yok mu? Gidip bir restoranda güzel bir ailenle birlikte ayda diyelim üç dört sefer git. Hiç gidemiyoruz da. Gidip güzel bir yemek yeme hakkın yok mu yani? İnsanlar bunu kendine şey, e, çok zengin birisi yediği zaman ya o kazanıyor yesin. Ya ben de insanım. Benim ondan bir eksiğim mi var?
Niye ben yemeyeyim yani? Niye eğlenmeye gitmeyeyim? Yani eğlenceyi falan unuttuk. Çocukların eski kıyafet, onlara olmayan kıyafetleri giyiyoruz. Onlar bir iki sene giyiyor. Ayakkabı öyle. Yani kendimize yeni kolay kolay bir şey alamıyoruz. Çok zor yani. Hiçbir hobimizi gerçekleştiremiyoruz ki. Yani ben emekliyim. Gezmek isterdim yani. Ülkemin çeşitli yerlerini gidip görmek isterdim. Ama bu parayla nereye gideceksin? Ee, yol parasına zor yetiştiriyoruz. Git gel yol paraları da yani o kadar kolay değil. Böyle mecbur çalışmak zorunda kaldım. Oğlana verdim. Kredi çektim, o kredi borcunu nasıl ödeyeceksin? Yani kendi paran olacak ki rahatça düğün yapasın. Düğün yapmak için kredi çektin. O kredi borcunu ödüyoruz. Mecburiyetten. Yoksa mecbur olmasam dediğim gibi gezmek isterdim yani. Ülkemizin o kadar güzel yerleri var ki gezilecek. Yani çok zor bir durum yani. İnsan diyelim ki emekli birisi artık kendi çocuğundan para bekler duruma gelmiş. Eğer kendisi emekli olduysa belli bir yaşa gelmiş demektir. Çocukları da yetişmiş demektir. Onlardan medet umuyor yani. Onlar bana versin ki rahat geçineyim falan. Yani onlar ne kadar para kazanıyor ki sana ne kadar versin? Türkiye şartlarında. Çok zor yani yedi bin beş yüz lira geçinmek imkansız. Yani emeklinin artık İstanbul'da yaşaması imkansız diyebilirim. Herhangi Türkiye'nin herhangi bir yerinde de yaşayamaz. En kötü kira Anadolu'da da beş bin altı bin lira. bin beş yüz lirayı bozdur bozdur harca ondan sonra. Efendim yetersiz yani iki bin lira çocuğa versen çok da sevinmez. Kaç gün gidecek? Yani sanki neyse fazla çok siyasete girmek de istemiyorum. Babasının cebinden veriyorlarmış gibi. Kendi paranı vermiyorsun. Vatandaştan topladığın vergiyi veriyorsun. İşte kendi hakkı olmayan paraları alırken sanki kendi üretmiş gibi alıyor. Sen kendi ürettiğin bir parayı karşıdaki insanlara vermiyorsun. Milletin ürettiğini eşit dağıtmak için oradasın. Ama maalesef o da yok.
Geçimimi nasıl diyeyim? Eh, kıt kanaat kredi kartıyla, bazen peşin, bazen kredi kartıyla öyle geçinebiliyoruz işte.
Ödeyebiliyor musunuz kredi kartlarını?
Biraz zor.
Hı hı.
Biraz zor. Hayat çok pahalı, marketler çok pahalı, pazar çok pahalı. İdare etmeye çalışıyoruz.
Buzdolabınızı doldurabiliyor musunuz?
Hayır, buzdolabını en son ne zaman doldurabildik? Valla şöyle yedi sekiz yıl önce.
Peki, eee, İstanbul'da yaşıyorsunuz siz de. Hani ekstra diğer illerden çok daha pahalı.
Evet. Evet.
Burada nasıl geçiminizi sağlıyorsunuz? Dışarı
Eşim de ben de emekliyiz.
Eşim ayrıyeten iş, e, çalışıyor. İdare etmeye çalışıyoruz.
Eee, biliyorsunuz enflasyon çok arttı. Artık geçim sıkıntısını insanlar çok derinden yaşamaya başladılar. Derinden hissediyorlar. Siz en son geçim, eee, sıkıntısını en derinden ne zaman hissettiniz?
Bu sene daha çok oldu. Geçen sene ve bu sene. Geçen sene ve bu sene daha çok oldu. Hiç yetiştiremiyoruz. Ekmek şu anda halk ekmek oldu beş lira. Öbürküleri oldu sekiz on lira arası. E, eti desen et aldı şeyi geçti. beş yüzü buldu. E, deterjanını de, pirincini de hepsi, hepsi kat kat. on kat arttı. Nasıl geçindireceğiz? E yani bir markete gidiyorsun bin lira, bin beş yüz liradan aşağı gelemiyorsun. E yedi bin beş yüz lira nereye yetecek? Bir kiracı olmuş olsam, ev sahibiyim. Kiracı olmuş olsam yedi bin beş yüz değil, iki yedi bin beş yüzden zor geçinirim. E ona göre düşünün.
Peki gıdaya, sağlık, eee, temizlik ürünlerine eriş erişim sağlayabiliyor musunuz? Hani sağlıyorsanız da işte eskiden bu kadar sağlıyorduk, şimdi bu kadar sağlıyorduk diyebiliyor musunuz?
Eskiden yedek birini alıyordum, biri de e, elimde olsun deyip kenara koyuyordun. Şimdi onu yapamıyorsun. İlla ki aldığını bitiriyorsun, öyle gidip alıyorsun. Yedek şeyi bitti artık. Ee, nasıl söyleyeyim? Hiçbir şeyin yedeğini alamıyorsun. Hep gidiyorsun, bittiği müddetçe alabiliyorsun. Daha sonrasını bilmiyorum artık nasıl yapacağız, nasıl olacak. Bu durum nasıl, nereye kadar böyle gidecek bilmiyorum. Yani emekli oldu ama bırakmadı. Çünkü e, geçim zor oldu artık. Eskisi gibi değil. O da rahat, biraz rahat geçinelim diye çalışmaya devam ediyor.
Peki torunlarınıza harçlık verebiliyor musunuz? Ben onu merak ediyorum.
Torunlara harçlık veremiyorum. Torunlara harçlık veremiyorum. Ha, istediklerini alıyorum ama o kadar çok e, şeylerini de yapamıyorum. Aslında yapmak isterim tabii ki. Ama yapamıyorum. Olmuyor yani, yetiştiremiyoruz.
Peki, eee, şunu da sormak istiyorum. Bu zamlar, işte emekli maaşına zam yapıldı. Evet, hani bunu yetersiz bulduğunu söylediniz. Eee, ikramiyeler var. Onlar da yeterli mi sizce?
İkramiye. İkramiye kuruşa döndü artık. yedi bin beş yüz lira, ikramiye iki bin lira. E gidiyorsun bir, ke- bir marketten bir kere gidiyorsun, bin beş yüzden aşağı çıkamıyorsun. E ikramiyenin bir önemi kalmadı ki. Nasıl yetiştirelim? Yani o Nasıl diyeyim, çerez gibi bir şey oldu.
Siz bu yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yaşadıklarınızı.
Valla benim gibi hiçbir Türk halkı bunu hak etmiyor. Hiçbirisi. Valla herkesin dışarı e, şeylerin, dış devletlerin baş, e, halkı emekli ama paşalar gibi geçiniyor. Bizimkiler de sürünüyor. Sürünüyor. Onun için hükümetin herhalde değişmesi lazım. Yani eskiden e, diyorlar ya, eskiden şey mi vardı, buzdolabı mı vardı? Eskiden buzdolabı vardı, televizyon vardı. Benim çocukluğumda yetmiş üç senesinde televizyon alındı, buzdolabı alındı. Ama paramız değerliydi. İstediğin vakit her şeyi alabiliyordun. E şimdi paranın hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri yok. Ama hiçbir şeyi de alamıyorsun. Alıyoruz diyenler, telefonunu çıkarın, çıkarın diyenler yalan söylüyor. Eskiden çok daha güzeldi her şey.
yedi bin beş yüz lira maaş alıyoruz. Bankadan eve gelene kadar bitiyor. Ondan sonra bir ay bekliyoruz. Köşede bekliyoruz. Bakkala git bak. Manava git bak. Para yok cepte. Ne olacak?
Kaç kişilik bir ailede yaşıyorsunuz?
Üç.
Aldığınız para giderlerinizi karşılıyor mu sizin?
Karşılamıyor. Nereden karşılayacak? Mümkün değil. Çocuklar yardımcı oluyor. Yoksa e, bu parayla mümkün değil. Aç kalırız, aç. Duysunlar bizi. Aç, aç. Emekliler aç. Bu kadar.
Eve ne kadar bir ücret giriyor acaba?
yedi bin beş yüz lira. Oğlum var, oğlum şey var.
Hı hı.
Ondan denk geliyor. Yarın o da evlenip gidecek.
Hı hı.
Ne yapacağız biz bilmiyorum.
Emekliler eve kapandık diyorlar.
Doğru.
Siz de bu şekilde bu maaş yüzünden, ne bileyim, sosyal aktivitelerinizden vesaire feragat ettiniz mi?
Bir yere gidemiyoruz ki.
Hı hı.
Deniz kenarına gidiyorsun. Bir çay on lira, on beş lira. İçemiyorsun. Oturup orada taşların üzerine geliyoruz.
En son ne zaman tatile çıktınız peki?
Ne tatil? Tatil ne? O ne? Tatil, tatil. Ancak gidip kayalardan denize giriyoruz. Başka tatil yok. Tatil parası nerede? Tatil parası veriyor mu? Devlet vermiyor ki. Ekmek parası vermiyor ki.
Tatil parası verecek. Bayramda ikramiye verecek. iki bin lira yaptı. Onda zorla. Açlık ya, yar zamanın aç geçerse geçinirsin. İnsanca yaşayacağım dersen mümkün değil. otuz milyon da maaş verse yine yaşamıyor. Bizim de bir hakkımız var tatil yapmak. Nerede?
Şu an ay sonundayız. Ay sonundayız.
Evet.
Hani ayıptır sorması ama cebinizde ne kadar para kaldı?
Bugün cebimde cüzdanımı çıkarsam ayıp olur. üç beş lira para var. Pazara gideceğim. Bugün pazar, alışverişe gideceğim. Para yok. Nasıl olacak bu iş?
Torununuz var mı?
Var. İki tane torun var.
O, onlara harçlık verebiliyor musunuz?
Nasıl vereceğim? Bayramda iki bin lira verecek, verdi. yüz lirasını zor verdik. Öbürü de uzakta olduğu için ona da veremedik. Demek burada olsa ona para kaldı.
Peki ben şunu sormak istiyorum özellikle. Geçim sıkıntısını en derinden ne zaman hissettiniz?
iki bin beşte ben emekli oldum. iki bin beşten beri sıkıntı çekiyoruz.
Hı hı.
Kredi kartları, üç dört tane kredi kartı var. Ondan alıp ona yatırıyoruz, ondan alıp ona yatırıyoruz.
Ödeyebiliyor musunuz kredi kartlarını?
Nasıl ödeyeceğim? yedi bin beş yüz liraya nasıl ödeyeceğim? Her ay üzerine şey geliyor. Zam geliyor. Bunlara zam geliyor ama maaşlara yok.
sekiz bin iki yüz küsür lira maaşım var. İnşaat mühendisi primlerim hep yüksekten ödendi. Yıllarca yurt içi yurt dışı çalıştık, ettik, uğraştık, didindik ve devletimizin bizim hak ettiğimiz, bizim bedelini yıllar boyu peşinen ödediğimiz e, refah payını vermediğini düşünüyorum. Yüzde iki yüz, yüzde üç yüz e, elektriğe, suya, enerjiye, mazota, benzine zam gelen bir ülke, ülkede emekliye yüzde on dokuz nokta yedi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi zamlar kesinlikle hak etmedikleri e, yaşam koşullarını önlerine sunuyor. Burada bir adaletsizlik var, burada bir sahtekarlık var. Türkiye ucuz işçilik, ucuz iş gücü ülkesine dönüştürmeye çalışıyorlar. Emekliler zaten umurlarında değil. Geçenlerde bir karikatür gördüm. Ee, herhalde şey diye düşünüyorlar diyor. Emekliye yapılan yatırım ölü yatırımdır. Nasıl olsa ölecekler mantığıyla bakıyorlar herhalde. Ölü yatırım yapmak istemiyorlar. Ama biz yatırım aracı değiliz.
Biz bedelini peşinen ödediğimiz ve emekli olduktan sonra yaşam tarzımızdan, olanaklarımızdan, imkanlarımızdan taviz vermeden yaşayabileceğimiz ücret dengesinin kurulmasını talep ediyoruz. Bunu istiyoruz.
Peki şunu sormak istiyorum. Emekliler e, evlere kapandık, dışarı çıkamıyoruz, sosyal hayatımız sıfırlandı diyorlar. Hani siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin de yaşantınız bu şekilde etkilendi mi?
Vallahi e, elbette ki herkes gibi bizim de e, çok ciddi anlamda etkilendi. Sokağa çıkamamak veya sosyal hayatın içerisinde yer alamamak da e, çok çok önemli değil. Bakkaldan alışveriş noktasında emekliler çok ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Yani bir peynir, süt, su, bir damacana su otuz beş liradan elli liraya çıktı. Son on beş yirmi gün içerisinde bir damacana sudan bahsediyoruz.
Bir emekli olarak market alışverişini nasıl yapıyorsunuz? Karşılayabiliyor musunuz ya da?
E çok zorlanıyoruz tabii ki. Yani sekiz bin iki yüz elli lira, elli sekiz lira bir maaşla. Elektriğiniz, suyunuz, doğalgazınız, e, giyim kuşamdan vazgeçtik zaten. Bütün bunların arasından e, market alışverişinde en ucuzunu seçmek zorundasınız. En uygununu seçmek zorundasınız. Sürekli borçlanmak zorundasınız. Herhalde kredi kartı borcu olmayan veya kredi olmayan, kredi borcu olmayan hiçbir emekli yoktur. Hiçbir emekli kalmamıştır ki ay sonuna kadar aldığı maaşla yaşamını idame ve ikame ettirebilsin. Yani her ay maaşımı aldığımda kaç günde bittiğini görüyorum. Ne kadar hızlı tükendiğini, ne kadar hızlı eridiğini görüyorum. Yani bunun daha ötesi yok ki. Bir hafta içerisinde aldığınız maaş eriyip bitiyorsa ondan sonra açsınız demektir.
İstanbul'da geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz? Çünkü diğer illere kıyasla İstanbul metropol ve çok daha pahalı. Yani bir emekli olarak
Çok güzel, çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani Anadolu'da, evet kırsalda, ufak kasabalarda, köylerde yedi bin beş yüz sekiz bin liranın bir anlamı belki olabilir. Çünkü herhangi bir gider kalemi yok. İnsanlar hala o feodal ilişki zinciri içerisinde kendi bahçesinde ekiyor, biçiyor. Kışlarını kendi bahçesinden, tarlasından çıkartıyor. Kendi beslediği tavuğu kesiyor, kendi tavuğunun yumurtasını yiyor. Metropollerde böyle bir olanak yok. Zaten hükümetin derdi de bu. Yeni bir İstanbul yasası çıkartmaya çalışıyorlar. İktidarın derdi de emeklileri metropollerden sürüp, sürgüne gönderip ki otuz kırk elli yıldır çalıştırdıkları, sosyal çevrelerini oluşturdukları, çocuklarının alışkın oldukları şehirlerden kırsala sürüp e, bu isyanı biraz da suni dengeyle azaltabilmek. E, metropollerdeki açlık sınırının altındaki, yoksulluk sınırının altındaki insanları eğer sürebilirlerse Anadolu'ya, kırsala gönderebilirlerse biraz daha şikayetler azalacak gibi bir yanılsama içerisindeler.
Peki ben son olarak size şunu sormak istiyorum. Daha öncesinde bu enflasyonun artması vesaire bunlardan önce daha öncesinde yaptığınız hobileriniz var mıydı? Bu hobilerden bu zamlarla beraber, geçim sıkıntısıyla beraber vazgeçmek zorunda kaldınız mı?
Elbette ki. Yani arkadaşlarımız ara sıra bir yere gidiyorduk, yemek yiyorduk, e, sohbet, muhabbet ediyorduk. E, bir takım kültürel etkinliklerimiz vardı. E, bir takım kurslarımız vardı. İşte folklor kursu, e, müzik kursu gibi emeklilerin de çok rahat katılabildikleri kurslar vardı. E bunları bırakmak zorunda kaldık. Bunlar artık bizden uzaklaştı. İnsanlar hastaneye giderken bile yol parasını düşünmek zorunda kalıyorlar. Eğer randevu alabilirlerse. O bedava dedikleri hastanenin artı maliyetleri de var. Direkt emeklinin maaşından, memurun, işçinin maaşından kesilen bedeller var. Oraya giderken bile insanlar artık sıkıntı yaşıyorlar. Değil ki bir sinema, bir tiyatro, bir ücretli konser vesaire.
Bugün sizlerle birlikte emeklilerin yaşadıkları sorunları kendilerinden dinledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.